Hayatta inanmazdım biteceğine, beni böyle bırakıp gideceğine. Şarkıların günahı yok, acıtan sensin içimi. Hangimiz istedi söyle bu adaletsiz seçimi? Şarkıların günahı yok, acıtan sensin içimi. Hangimiz istedi söyle bu adaletsiz seçimi? Şarkıların günahı yok, acıtan sensin içimi. Hangimiz istedi söyle bu adaletsiz seçimin? Hayalin kırılınca, korkulan gerçek olunca, gözyaşım kurumuyor. Bu yürek ilk defa bugün kırılmıyor. Ben unuttum desem de yerin hala dolmuyor. Bu yürek ilk defa bugün kırılmıyor. Ben unuttum desem de yerin hala, yerin hala dolmuyor.